Sason'a ilk geldiğimde dikkatimi çeken en güzel şey Sason'un coğrafyasıydı, yeşilliğiydi, akan sularıydı, şelaleleriydi, ırmaklarıydı. Bugün de e, sabah bir doğa yürüyüşüyle başlayıp e, Şillek Yaylası'na geldik. Ters lalelerin e, açılmasını izlemek için. Yılda genellikle on on beş gün e, açık kalıyorlar, e, e, yeşilleniyorlar.
Şu an ters lalelerin tam açma zamanına denk geldik. Yaklaşık bir on beş gün sonra tam açmış olacaklar. İlçemizde bunun gibi birkaç yer var. En yakın ve ulaşılabilir yer olduğu için ilk önce burayı tercih ettik.